Keseceğim mi? Ha? Ha, keseceğim mi? Zoom. <laughs> Hadi. Yapabilirsin. Hadi koçum. Selamlar arkadaşlar. Topta set aldım abi. Bu set normal set değil. Yorumlarda demişsiniz ki şu master'ı yaptın, tank uydu sette yap, bir de W tek at demişler. Sete full uber tank kasacağız. Rakipte 1 2 AP var. Şu da AP kasacak gibi hissettim. Mid'de geçmiş. Biraz büyü direnci abandım oyun başı. İşte gibi direncim var. Bakalım ne olacak abi. Gragas kardeşime E başlayıp şöyle milyona düz vururken çekeceğim. Biraz döveceğim çocuğu. Şu an değil ama şu ikinci vuruşu atarken çektim. Milyona vurduk galiba olsa. Sıkıntı yok. Milyona vurduk. Milyona vurmasam iyiydi. Adam vursak daha iyiydi ama kemik zırhını aldık. Okey. Şimdi o zannediyor ki topta güçlü. Hani beni dürtüp kaçabiliyor EQ'larla falan ama ben çok büyük direnci aldığım için galiba bunun dürtmeleri bana çok bir şey vurmayacak ya. Az vuracak yani. Yaklaşmıyor. Eli dürteceğim diye. Güzel. 2 olacağım. Güzel. Tık tık. Of, çok güzel takas be. Bir de mana başlamış ki can da az. Biraz zor öldüreceğim ama adam ya. Tankın sıkıntısı şu, çok zor kill çıkıyor abi. Yani AD gibi olmuyor. AD'sini biliyorsunuz zaten bunun paramparçaydık. Bir de lane itiyoruz ya, Master'a gelirse patlarız gibi ya. Göbek at. Attı göbeği, okey. Güzel. W'muz olsaydı şimdi biraz daha dürterdik çocuğu. Büyük ihtimalle şey kasacak ya. E maxlayacak. Baus tarzı. Ulan adam ne ünlü oldu be. Korelere gitti ha. Gel oğlum buraya. Buna biraz takasa girip kesmek istiyorum şu an. Aslında can değeri de güzel ama Allah kaçtı lan. Çok az vurduk. 0 AD olunca az vuruyor çar. Bana bir yerden 5 AD geliyor. Ha, ründen AD girmişiz. Saldırısı girmedik değil mi? Aynen. Zaten girebilecek pek de bir şey yoktu orada ya. Patlatmadı. Okey. Güzel. Bilmiyorum, benim gideceğim adam trade'e girmiyor arkadaşlar. Takasa girmiyor. Biraz kuleden şöyle plate almaya çalışsak ne olur? Bana vuracak mı? Bana vurmuyor. Güzel. Çok tilt oldu. Çok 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 tilt oldu. Şöyle dönsek vuruyor mu? Vurdu. Ignite'i var mı? Yok. Okey. Tamam, güzel. Çıkarken de dürttüm. Kuleye bir kere daha plate vursak iyi olacak ama ben 1 milyon falan mı kaybettim lan? Nasıl oldu XP'de geleyim? Allah Allah. Enteresan. Oyuna geldim kanka. Gelmişim kanka. Bana vursanız da beni kesin beni.
<laughs> O değil de W flash adam vurdum da damage yetmeyecek ya abi. Yetecek ya da. Yeterdi bence be kanka. Yeter mi yetmez mi bilmiyorum ama öldüm ben. Base atmam lazım. Güzel, sıkıntı yok. Hallettik ama flash W hiçbir işe yaramadı ya.
Kimse bana benzemez.
Ama keserim büyük ihtimalle. Canı dolarsa keseriz ama. Adam çok dikkatli oynuyor.
Surat dağıtan.
Ulan çakal gibi oynuyor ha. Şşş.
Herkes mağlup olur.
Allah cana bak herifin. Kesmek istiyorum ya. İstek keseriz değil mi? E açacak manası var. Büyük ihtimalle E açacak. Flash de var. Öldüremeyeceğiz arkadaşlar. Ama denemek istiyorum ya. Aha manası da bitti E açacak. Abi sen de dursana ya.
Kafalar kırılacak.
Flash'ın var mı?
Ya
Ya ölmedim. Okey, güzel flash'ını aldık. Okey. Of mümkün mü ya? Biraz zorlasak ne diyorsunuz? Keser miyiz biraz zorlasak? Plate de aldık. Bence gidelim ya. Gidelim, teleport açacak o, gidelim. Ben de atayım teleport. Kesemedim. Zorladım biraz ama olmadı. Elimden geleni yaptım. 1100'e şunu alırız. Bami alırız. Bami alırız. İki tane pot alırız abi. Sıkıntı olmadı bence topta çok fazla. Adamı kestik. Master'ın asist aldık. Bunu da flash'ını aldık. Teleport atar mı? Bilmiyorum. Atabilir belki. Hiç belli olmaz. Lane'i itip ben bir şeyler yapmak istiyorum ama aslında atmasa doğru adam ya. Ben istem mi lane'i? Lane itelim. Takasa girmiyor hiçbir şekilde adam zaten. Lane çok böyle bike geçiyor. En sevmediğim lane abi. Böyle bike geçen lane'ler kadar iğrenç lane'ler olamaz oyunda ya. Hiçbir şey yapmıyoruz. Bomboş lane abi. Ha, 6'da olduk. Şimdi kule altı oynayamayacağım. Plate alma şey olmayacak yani. Şöyle geçeyim. Şurada proxy yapalım abi. Master gelmezse iş yaparız. Belki takasa girer böyle oynarsam ben. Değil mi? Adam zaten girmiyor takasa. Belki gaza gelir. Bir vurayım falan der. Skill mikil atar. Kaç farmda? 17 farmda. Oha herife 20 farm diff atmışız lan. Okey. Eşit takas.
Beni gerçekten tanımak istiyorsan onunla ölümüne dövüşeceksin.
Adam var ya plate almayayım der iş yapıyor. Ben pota basacağım arkadaşlar burada. Onları toplayalım.
Toparlan rapçi.
Öldük galiba lan.
Anam hepsini bana çekmiş.
Yani. Kata gelirse keseriz bunu.
Bariyeri varmış. Üzdü. Üzdü ama Word bence. Bana oradan bir asist geldi. Word oldu ama adamın bariyeri nasıl olabilir ya? Hadi oğlum kesin onu. Ya çok bekledi. Çok bekletti. Yıldırım mı? Ölecek. Yıldırımla oynanmaz kanka o şampiyon.
Pantolonumu
Sal sal. Ben gidiyorum lane'e. Salla gidiyorum. Yıldırım yerine yenilmez alsa keserdi. Base attı galiba Gragas ya. Lane'i itmeye bir şey yapabiliriz ama ben plate istiyorum. Yine proxy tarzı bir şey yapabilirim. Kata eğer takip ederse çok tatlı. Mesela Kata biraz erken gelse oraya aslında daha da iyi olurmuş ya. Bir tık geç geldi çocuk. Geç algıladı şeyi. Aha ölecek Master Yi. Bizim zayıf ya şeyimiz. Katamız. Zayıf. Oğlum. Plate istiyorum lan. Minyon öl. Hah. Oğlum. Tövbe tövbe.
Hizmet sunuyoruz.
Kaç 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 geliyor kaç. Okay, güzel. Tamam güzel. Minik dürttük adam. Vuramıyorum ki. O da vuramıyor, ben de vuramıyorum. Şu bok gibi trade'ler dönüyor lane'de. 54 farm, 32 farm. 20 farm dip atmışız oğlum, şaka gibi lan. <laughs> Adam o kadar çok safe oynuyor ki lane'de farm almamış abi. <laughs> Aha yanarak öldüm yan. Okey. Bir plate alabilir miyim burada dursam böyle?
Babam olacak. Neyse.
Ulti atarsa ulti atarım arkadaşlar. Hani kule altına atarsa ulti atarım. Ama minyonları tutuyor plate almayayım diye. Bir tık üzüyor beni ya. Manası da sınırsız çocuğun. Ya şu anda ayaklı base o. Sürekli skill atıp canı doldurabiliyor. Minyonu alacağım mı? Okey. İyi vuramadı şey Q'muz.
Öyle gülüp eğlenirken bir bakmışsın sırtın dağılmış.
Ah değmedi. Çok gıcık ya. Adamı kesemiyorum. Mahvolmuş alsa da kesemezdik galiba ya. Kaçıyor sürekli. Ama farmda 30 farm diff atacağım neredeyse. Yaklaşamıyor farm'a. Bayağı farm diff yemiş.
Kemikler kırıldıkça altın ışık dar.
Güzel. Lan sal şu plate alayım lan bir tane. Sal lan. Minyonlar hala adama vuruyor. Kule vursanız oğlum. Yok izin vermiyor. Şu plate'i bir alamadım. Dilenci gibi plate almaya çalışıyorum bir saattir. <laughs> Bir saattir orada ben dileniyorum böyle bir tane plate almak için. Base alsak item bitti bitecek ya.
Neyse W fazla vururuz. Abi şey geldi, maske geldi.
Gün geçiyor ki beni yenecek sanan biri karşıma çıkmasın.
Okey. Oo, EW atamadım. Çok güzel ulti attı Gragas abi. Çok güzel ulti attı. EW atsam bu arada ikisini kesebiliyordum. Double ulti aldık, öldük. Adamlar ama gene zor kesti bizi be. Flash aslında şuradan şuraya atsam ölmezdim. Bir tık kötü attı flash'ı. 76'ya 50 farm, 26 farm, 25 farm diff'te şu anda. Mid farm alacağım. Bot top farm alsalar bari. Aha o da ölse. Oğlum çok şey yapmacık oynuyor bizimkiler ya. Adamlar sürekli kaçıyor. Top farm almadın kanka, mid'e geliyorsun. O ne?
Mekanımda göz görüşü olmaz.
Gelirim oraya. Şimdi direkt gelirim oraya ama mid'den şey plate almak istiyorum. Toptaki o plate alamadım değil mi? İnanılmaz içimde kaldı o plate. Ne oldu abi orada? Ne yapıyor onlar? <laughs> Hareketlere bak. Gragas teleport attı buraya. Ulan bak Gragas, harbi diyorum kuduz köpek gibisin kanka. Cidden çok rahatsız edicisin ya.
Lüzum yok.
Tamam ben plate'imi aldım. Kata orada duruyor. Okey. Topa mı açacaklar onu? Lan ben böyle mid'e gittim ya. Top plate'ini aldım ya. Top kuleyi vereceğiz değil mi? Onlar top kuleyi çekecek galiba ya. Ne oldu? Topa çıkalım. Topa çıkmayalım. Ne yapalım? Hiçbir şey anlamadım ben. Ne yaptığımızı anlamadım. Kata bir ileri bir geri yürüyor. En iyisi ben topa çıkayım. Bu adam beyni yok abi. Harbi diyorum ya. Çocuğun beyni yandı. Nereye gideceğini anlamaya çalışıyor çocuk. Mid'e mi topa mı? Lan topa giden farmını işte. Bir saattir ileri geri yapıyorsun deli.
Güzel ayakkabılarını kirletir.
Farmda hala üstünüz ama levelde geriyiz. Şu kuleden de plate almak istiyorum abi. Gragas kesin buraya yürüyor bak. Size ciddi söylüyorum, Gragas buraya. Oğlum harbi sorunlu bu çocuk. <laughs> Harbi deli ya. Lan bas git lan. Mid'e gidiyorum teleport atıyor. Topa çıkıyorum, topa yürüyor çocuk. <laughs> Flash attı. Okey güzel. Güzel güzel. Base atabiliriz. Bir direnci botu alabiliriz base atıp.
Geldiğim zaman da
İyi vurdum. Aslında kule alt keserdim ya. Ultisi flash yok. Ama bizim jungle gelmiyor ki yardıma bana. Adamı kesemiyorum tank olduğum için. Adam da sürekli camman doluruyor.
surat dağıtan.
Okey okey tamam. Gidelim base atalım. Bu adam kesemez. Pot artı skill'lerden can çekiyor. Sürekli can doluyor. Farmı alsın. İtem alalım. Yani ne alacağız? Büyü direnci gidebiliriz arkadaşlar. Yani çok kararsızım şu an gideceğim itemde. Ne yapsak? Doğanın kudretini alalım ya bence. Gragas vurmasın.
Bayağı insan
Ne haber kanka? Adam harbi diyorum bak manyak manyak. Farmda çok geride şu anda bu arada. Farm farkı açılmaya başladı biraz ama. Kule altı girmek istiyorum çocuğa. Lan bir yardım gelse kule alacağım ya. Adam salmıyor abi kuleyi. Namuslu bir kule koruyor çocuk. Takasa girsem mi kule altı ya? Keser miyiz?
Alt etmeye çalışandan kuyruk olsun.
Adam levelde döndü bu arada.
Kimse kalmazdı.
Güzel takası yine kazandık. Her takası kazanıyoruz ama her skill attan canı doluyor çocuğun. Çocuk tam bir bizim ağır counter'ımız. Biraz AD olsak iş yapar mı diye düşünüyorum ama yapmaz galiba ya. Dive'leyeceğim ya, çok bilmiyorum. Kesmek istiyorum abi herifi. Denesem mi?
Yumruğuyla bir yere geleni çekemiyorlar.
Ulti atsam ölmez ya bence. W'm yok. İkinci W bekleyelim, belki keseriz. B isterse kuleye alacağım. 11 olacağım şimdi.
İstediğin kadar plan kur. Valizi yedin mi?
Ama çok gıcıksın be. Vallahi çok rahatsız edici oynuyor. Dive'lamak istiyorum ama ultisi geldi büyük ihtimalle. Ulti atsam yakalasam. W atsak keseriz bence çocuğu. Atma şu skill'i artık ya.
Canın yanacak. Vurursun da ölmezsen sıkıntı.
Yine ölmedi herif. Adam canlı. Oğlum damage yemedi lan. Hem ölmedi hem damage yemedi. Bak sen ben kesemiyorum ya. Sen çok gıcıksın be. Ha şş. Geliyor kesmeye geliyor. Bak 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 kesmeye geliyor. Yok kesemiyorum. Kesilmiyor. <laughs> Ölmüyor adam. Adam öldüremiyoruz arkadaşlar. Ölmek bilmiyor.
Yaşarsan beş parası.
Küçük adam ya. Şeyde base'de bozuyor. Gelirse keserim bu arada atlarsa. Kılıç köpek ya, bir daha Q atacak. At lan bir daha Q.
Unuttum. Sakatlanmayalım. İyonya ben gelmeden önce pek sessiz sakin.
Yok adamı vuramıyoruz. Lan biri gelsin de kesek şu adamı ya.
Round bitti, kısa bir mola. Sonra kaldığımız yerden.
Oh rahatladım. Sonunda öldü adam ya. Oğlum ne kuduz köpek gibi oynuyor herif. Ölmüyor.
Dayanmadı.
Çok gıcık oynuyor. Hiçbir şekilde takasa girmiyor. Vuruyor çıkıyor. Vuruyor çıkıyor. O yani oynadığım şampiyona çok ters bir şampiyon oynuyor. Benim direkt takasa hep vuruşmam lazım herifle. Ulan önerdiğiniz şampiyona bak ya. Tank hali oynanacak gibi değil yani. Ölmüyorum anladım ama yani adam kesemiyoruz ki. Bu ne? Neyse aldım kulesini çocuğun. Bunu da alacağım. Gragas kötü oldu bir tık ya. Biraz daha böyle arayla tarzı bir şey olsaydı güzel olurdu bence. Takasa gireceğim bir şeyler olsaydı daha iyi olurdu. Değil mi?
İtiş dövüşle işim olmaz. Vuracaksan
Tamam güzel. Güzel para kastık. 92 farm, 40 farm dip atmışız lane'de. Kule alt kanalında oynayamadık ya adam lane'e. Armor alabiliyoruz. Oo çok güzel oldu lan böyle. Dur bakayım bir. Armor alamadık ama can aldık. Büyü direnci aldık. Okey. Bence biz full fight'a might'a gidelim arkadaşlar. Bizim hiçbir işlemimiz yok yani. Sadece şeyiz. Barzo'yuz. Ruh gömleği 350 can veriyor. Çok az can veriyor bu item. Warmog tarzı bir şey alalım. 800 can veriyor. W fazla vursun diye. Warmog alabiliriz. Warmog'un üstüne de 450 can, 350 can.
300 can. Bu kömlü olabilir. Hem de canımız daha az dolar arkadaşlar. Bak şimdi ben bir de geldim. İzleyin Gragas mid'de. Bak size öyle diyeyim yani. Adam sülüğüm benim sülüğüm. Nerede acaba Gragas? Teleport atabilirdi. Bota atmadı. Net mid'de ya. Toptaki farm'a gitmez değil mi? Nereye gelse topa TP atacağım. Geldim gelmiyor. Adam yok lan. Neredesin oğlum sen? Bota mı koştun? Kıyamet alameti adam yok. Kestim de üzüldüm acaba. Sabahtan beri ölmüyordu ya. İlk defa öldü. <laughs> Adam ilk defa öldü arkadaşlar. Dakika 17'de adam bir kere ölmüş. Düşünün yani. Gank değmedi adam akıllı. Ölmedi de yani. Hoş geldin kanka farm'a. Orman dönmüş. Değil mi item? Sayılır. Ya da ben döneyim orman. Hiç herif ya. Oyuna kalksa bir asist çocuğun. Farm da yok yani. Ne yapmaya çalışıyor anlamadım. Farm yok, asist yok, hiçbir şey yok. Bomboş oyuna girmiş. Blue almış takılıyor. Şimdi katamız iyi durumda değil mi? Oğlum bizde AP bak takımda AP var mı? Var. Brand var. Kata niye AD kasıyor mesela? Kata'nın AP kasması lazım bize. Brand çünkü çok kırılgan. Ya kanka sen zevk alıyor musun bu oynayıştan? Cidden ya Gragas. Vallahi bak kanka. Zevk alıyorum cidden ya. Vuramıyorsun ki bebeğim. E mi atacaksın koşup? Gel ulti basayım gel. Ben ulti basınca korkuyor. Şunu Allah için keselim ya. Allah için şunu <laughs> kesek ya. Yine kaçtı adam. Ama adam kaçıyor. Yapacak bir şey yok yani. Takasa giremiyorum. Sadece kaçıyor. Başka bir şey yapmıyor herif. <laughs> Kaç attı şimdi. <laughs> Ya ne oğlum ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Brand gel şunu kesek gel. Eğleniyor ya. Vallahi eğleniyor bak çocuk. Bak cidden eğleniyor. İnanılmaz eğleniyor. Şurayı açsana böceği ya Allah için. Canı fullendi bu arada skill ata ata. Çok gıcık ya bu Gragas build'i. Aha ne oldu? Enayi seni. Yat oğlum. <laughs> Sen de öyle oğlum. Oy yarasın koçuma. Aç böceği. Ama önüne geçtim Brand ölmesinde. Yapış. Lan oğlum yapsana şuna ya. Ulan Brand bisiklet öldük lan. Anam! <laughs> Gördüm öldüm. Gold alayım diye yaptım. Neyse kule düşmedi. Güzel. Düşmezse en azından ikinci alırız. Ulan Brand öleceksin öleceksin oğlum. Sabahtan beri bir tane şu Kai'Sa'ya EQ atsan. Tırsak herif. Şimdi ne alalım? Warmog alalım arkadaşlar. Can lazım bize. Bir şey değil mi? Gragas böyle sürekli vurup kaçıyor. Ben Warmog alsam ne yapabilir? Hiçbir şey yapamaz abi. 8 gold kala koydum teleportu. Oyun gittikçe ilginçleşiyor. Hiç skorum yok oyunda. Hiçbir şey yaptım yok yani. Bomboş. Her şeye kafa atıyorum filan. Allah merak ediyorum ne olacak acaba? Şöyle 5000 can yaparsam ne olur diye düşünmüyor değilim şu anda. Şimdi Gragas aha botta. Allah Allah. Neredesin ya? Sen bota mı gittin? Oo ne haber Vex'cim?
Pantolonumu giymeseydim.
Vurayım da şey kırılsın, itemi kırılsın. Rahatı dive atarız belki çocuğa. <laughs> Bu da flash attı. O adamlar yandan geçiyor, adamlar flash atıyor. Kanka bir çok sakin ol ya. Buradan orman dönsem mi? Fight'e gidelim yani. Ejderha fight çıkacak burada galiba. Saldım kanka seni, sen takıl. Dokundum kaçıyor. Aha Kai'Sa. Selamünaleyküm bebeğim ya. Allah Allah. Bu ne oğlum? O heal attı, o flash attı. Herkesin flash'ını almak zorunda mıyım ya kardeş? Nesiniz ya böyle? Flash, heal, flash, flash. Tamam. Toplamda 4 tane flash aldık galiba arkadaşlar. Ay Xayah lazımmış ama hepsini aldım yam yam gibi. Geliyorum. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. O Gragas kesmem lazım. İnanılmaz bir bendim herif abi. Aha Xayah kanka. Nereye kaçacaksın ki? Kaçacak hiçbir şey yok kanka. Adam ölmüyor. Kaçtı lan harbi. Lan oğlum öl lan. Nereye kaçacaksın ki keke? Kapattık seni. İyi oynuyor ha. Güzel oynuyor çocuk. Çocuk safe oynamalı. Bak bir şey diyeyim, çocuk galiba kursa gitmiş. Nasıl safe oynar onu öğrenmiş. Harbi diyorum size. Kaçma uzmanı, safe oynayış uzmanı. Herif ölmek için direniyor ama Dak 22 3 kere ölmüş. Farm yok çocuğun. 50 farm geride. 20 farm oldu, 50 farm diff. Ne oldu Master bizim adam mı kestin? Gel beni kes. Bizim hiçbir olayımız yok bu arada. Fight'ta bir içeri atlayıp adamlara tek atmamız lazım galiba. Mantık bu. Master nerede acaba? Gelir mi ki bana? Gelmez inşallah ya. Ay mid'e gitti. Oğlum adamlar o kadar umurunda değilim ki. Adamlar umurunda değilim bak. Kimse gelmiyor bana. Barbon bitti bitecek. Kuleye alamam galiba. İyi vurdum lan kuleye. Ha keserim, ondan gelmiş Master'ı. Böyle çık kill yapıp o kuleyi alacağım. Ölsem de alacağım buraya arkadaşlar. Masaya kill versem de alacağım. Çünkü 600 gold veriyor. Vurma lan bana. İyi, kimsenin yine umurunda değilim. Yine adamlar vurmuyor bana. Ben sanki oyunda görünmezim gibi, fark ettiniz mi abi? Kimse üstüme atlayıp vurmak istemiyor. Kimse beni sevmiyor oyunda. Sett uzak dur. İstemiyorum seni. Gragas'a gel dövüşek diyorum. Uzak dur kardeş diyor. Yaklaşma bana. Ben bu arada şey <laughs> 3 13. Bu ne ya? Büyü direnci kasmaya devam abi. Adam 3-13 lan, dur can alacağım. Büyü direnci 203 yeter şu an bence, biraz can aldım. Adam 3-13 oğlum, bu ne lan? Kanka sen ne yapmaya girdin oyuna, gözünü seveyim. Ghost'u Master gibi de. Sanki koşmuyormuş gibi. Kanka Master ultiye basınca koşuyor, haberin olsun. 4000 canımız var. Hocam 5000 yapmak istiyorum. Daha 2 mi 3 tam olmuşuz. 3 temiz. Daha 2 item daha var. 2 item daha alırsak plus. Hadi Katacım kes. Onun heal'i yok kanka. Az önce heal'ini aldım onun ben. Şunu da kesebiliriz. Umurunda değil. Adam umurunda değil ya. Kata hiç şey istemiyor. Kill istemiyor kanka. Varsa free alayım. Hiç böyle şey yapayım yok. Uf. Bu arada Kai'Sa var ya, titretiyor ha bizim çocuğu. Kanka sen de sanki tek yedin gözüküyorsun gibi. Flashlar nereden geliyor abi? Beleş galiba. Herkes her şeye flash atıyor. Ben buraya girerim.
Vur bakalım kanka şuna. Ben tanklıyorum kanka, sen devam et. Boom. 700 vurdum acı. Ölecek mi o? Öldü, okey. Kule hala bende kanka. Sen dönüşsen mi kanka? Can gelecek ama öleceğim artık. Bundan sonrası arkadaşlar mezarda bitiyor gibi. Flash geldi. Aha ölebilir. Yaşarım yaşarım yaşarım. Brand hadi. W W W. Oy! <laughs> Çok iyi ya. Ölmüyor lan çar. Çok iyi değil mi? Büyüden canlıyım ya. Tamam, bunu da aldım. Güzel teleportum var. Bota koyalım teleportu. Ölmüyorum oğlum. Bizde daha junk yok diyor. Kanka sizde onlar var da bizdekiler daha sağlam. Adamın şurada oynadım ya. Şurada 28 tane hit yedim arkadaşlar. Kuleye kaç vuracağım bakalım. 4200 can oldu. Güzel. Tank iyiymiş. Ölmüyor abi. Cidden ölmüyor. Bayağı eğlendim ha. Şu kuleyi alırız değil mi? Kule de hızlı alıyoruz. Sion gibi abi işte. Ama can gelmiyor bir şeyler kesince fazladan yani. Ama güzel farm bak. Farmı çok güzel. Farm görüyor musunuz? Çok temiz farm yapıyor. Ne oldu kankalar? Aa ben tek kalmışım. Bir şey yok kardeşlik. Ne? Kapışak gel. Ne? Keseceğim mi? Ha? Ha keseceğim mi? Zum. <laughs> Zıbam etti zıbam. Çosk etti çosk. Ne yapacağım? Vuracağım göbeği bana. Selamun aleyküm. Zınk. Ah be değmedi. Eskini atmadım. Benim hatam burası. Gel oğlum buraya. Ne? Kanka böyle olmaz ama. Bay bay. Şimdi ne yapıyoruz? Geri çıkıyoruz arkadaşlar şöyle, tamam mı? Varmak geliyor. Doluyor. İzleyin şimdi. Bisepslerimi gösteriyorum abi. Canım doluyor. Tamam güzel güzel. Bu hala doluyor canım bu arada. Ayaklı base. Full AP'm. Selamünaleyküm, yeni geldim. Teleportumuz yok ama canımız full. Uf var, şey alsam var ya. Ruh gömleği. Biceps, biceps, biceps. Yes, yes, biceps kanka. Biceps. Şey değil mi? Biraz daha hasar yesem çok az vuruyorlar ya. Hasar yemediğim için W'm de olmuyor arkadaşlar. Ruh gömleği alsak iyi olacak aslında ya. Teleportum yok. Bence çıkalım. Çıkalım çıkalım, ejderha var. Geri geri ejderha. Ejderha alalım. Bitirmeyin oyunu. Ruh gömleği de almak istiyorum. Ruh gömleği Warmog'u da etkileyecek. Pasif can dolum da etkilenecek arkadaşlar bizim. Oğlum durun lan, bitirmeyin şu oyunu. 4755 canım oldu. Bir item daha alsam 5000 canım oluyor. Girmez ya katı oraya. Akıllı çocuk. Güzel. Son item ne alır biliyor musunuz? Sormayı alır abi. Çivili alır. Adamlar çünkü AD carry de vuruyor ya mesela. Çok da Mastery de vuruyor. İkisi kendini keser yani.
Şimdi adam ölmedi mi yani? Orada öyle çıktı değil mi? Enteresan. Maç bitiyor arkadaşlar. Çok yüksek skorumuz olmadı maalesef. Gragas kardeşimiz 5 kere ölmesine rağmen bize bir kere öldü. Hadi oğlum Gragas, at göbeğini. Koçum benim be. Adamsın. Şimdi ben geliyorum. Biraz şöyle korkutuyor gibi yapalım. Bitirmeye geliyorum kanka oyunu. Adamlar oğlum, adam o kadar korkak ki oyun bitecek, herif bana göbek atmaya korkuyor arkadaşlar. Oyun bitti, oyun. Ne haber kanka? Dövüşelim gel. Ama o sen de her şeyden kaçıyorsun kardeş, böyle olmaz ki ya. Ben buradan çıkayım, öleceğim. W'm geliyor. Ölmedim lan. Öldüm. <laughs> Flash attı ya. Ölmedim, öldüm ya. W çok kötü attım. Master'ı değdiremedik. Demek ki neymiş arkadaşlar? Biraz daha armor lazımmış. 4000 fiziksel yemişim oğlum. Armorumuz yok. 131 armor. Dedim ya size bu lazım diye. Bunu alsam mesela bu kadar hasar yemezdik. Oğlum ilave fiziksel hasar da var arkadaşlar. W 772 vur diyor. 772'den fazla vurmaz diyor. W'nun çok böyle önde olması bize işe kazandırmıyor. Res kanka sen nasılsın? Geliyorum. Kaçacak mısın kankacığım? Gel. Geliyorum hadi kaç bak. <laughs> Hadi bakalım geldim. Hadi bakalım. Kaçıyoruz mu kanka? Ne kadar hızlı o kadar iyi. Hadi bakalım. Adam bildiğin kaçma ustası abi. Harbi diyorum size ya. Adam James Bond abi. Evet. Gragas'cığım mutlusundur inşallah. Kankacığım kaça kaça maç kaybettin. Hayırlı olsun. Hiçbir girişimin olmadan sadece Q atayım, E atayım. Öldüm kanka, öyle vurdun ki öldüm. <laughs> Kaç vuruyor lan bana bunlar? 5 vuruyor adamlar. Abi adamlar harbi diyorum bak. Hiç eğlenceli değil yani. Bunlar eğleniyor mu oyuna işte acaba? Oğlum vurun tak. Oyun bitti lan, bir vurun lan. Hepinizin canı full lan. Şu tiplere bak. Adam vurmak istemiyor ya. Bak Gragas hala kaçıyor. Oyun bitti, adam hala kaçıyor. Sen gel buraya gel. Ben sana fena bilendim oğlum. Senin hiç şansın yok. Senin hiç şansın yok kanka. Ne kankam? Öldüm şu an. Of rakip ikilemiş ya. Master ne haber kanka? <laughs> Gragas arkada öldü. <laughs> Adam W öldü. Kuadram ver, kuadram ver, kuadram. Ya heal atıyor ya. Ama olmaz ki böyle kardeşim ya. Gragas W öldü ya. Kanka böyle eğleniyor musun cidden Jinx? Oyun bitiyor kanka. Allah için oyun bitiyor. Vur artık bana. Beni kes, oyun bitiyor. Hadi. Yapabilirsin. Hadi koçum. Hadi koçum. Hadi koçum. You can do it. Oyun bitti adam. <laughs> Adam vazgeçti artık, oyun bitsin diyor ya. Ne oluyor ya? Kanka oyun bitti, oyun. Şş. Oyun bitti oğlum. Alo.
Adamlar umurunda değil ha bu arada oyun bitmesi. <laughs> GBP vurmuyorlar. Adamlar vurmuyor bile. Ne vuracağım moruk ya? Oyun bitsin bana ne? Vurmak istemiyorum. Adam burada hasar 80-80. Canım şey inmiyor. Eğlenceliymiş ya, beğendim. Oyun uzadıkça eğlenceli olmaya başladı abi. Torment'i bitirseydim büyük ihtimalle Jinx kendini keserdi orada. Da adamlar çok safe oynuyor. Yani ben hayatımda böyle safe bir oyunculuk görmedim. Adamlar böyle baseden çıkmaya üşeniyor, vurmaya üşeniyor. Maç bitmiş orada hala adam vurmaya üşeniyor. 83 bin hasar engellemişiz itemlerle. 48 bin hasar yemişiz abi. Çok iyi bence. Çok sağlam taktik ve en çok hasar bizden çıktı. Biz teşekkür ederim. Benim unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.